As one of the youngest members, it's a great honor and privilege for me to be elected as the president of the International Society for Neurosurgery. I would like to assure you that I will do my best with my colleagues, acknowledging its profound responsibilities. Thank you.
Kaç gündür hava yağıyor. Açtı şansınıza bugün. İyi gelmiştir size. E, gri memleketten geliyorsunuz değil mi?
Dinliyorum.
Hocam kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Müsaitseniz Muhsin Bey için aramıştım. Glioması olan hasta. Bugüne kadar iyi gitti ama sabah atak geçirdi. Ben de size bilgi vereyim istedim. Bir B T çeksek mi?
Tamam Kerim, sen hastayı tomografiye indir, ben geldim, İstanbul'dayım. Bana da sonucu hemen bildirirsin. Yoğun bakıma da haber ver, sürpriz olmasın.
Tamam hocam.
Çok mu yağdı?
Üç gün. Yırt. Bu ne be? Dışında. Yurt dışında olacağım. Diye reçete yazıyor mübarek. Yedek valizi aldım. Eve bıraktığım valiz boşaltılsın. Zaten yaptım. İçindekiler yıkansın makinadalar. Tam umudu kesiyordum. Yüzüme mi güldün sen benim? Ne güzelsin. Hoş geldin.